Evet değerli izleyicilerimiz, yine aramızda Sugözü Köyü Kalkındırma ve Güzelleştirme Derneğimizin yönetim kurulu üyelerinden Sayın Atalay Demirci var. Evet e, sevgili Atalay, e, nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederiz Murat abi. Seni de bu etkinlikte gördüğümüz için daha mutlu olduk. Ee, biz yönetime daha yeni geldik, sen de biliyorsun. Ee, bu köylerimize yaptığımız ilk, ilk etkinlik. Sağ olsun köylerimize bu etkinlikte bizi yalnız bırakmadı. Umduğumuzun üstünde bir kalabalıkla karşılaştık. İnşallah bu etkinlikleri çoğaltarak daha güzel topluluklara, daha güzel e, eğlencelere ortak olacağız. Seni de bu eğlencemize her zaman ortak edeceğiz.
İnşallah biz de elimizden geldiği kadar katkıda bulunmayı tabii ki isteriz. Gerçekten muhteşem bir ortam. Şöyle baktığımızda insanlar yani burayı bırakıp gitmek istemiyorlar.
Yani insan
Bunun için size özellikle teşekkür etmek istiyorum. Hem Okan Demirci Başkanımıza hem de sizlere, değerli yönetim kurulu üyelerine teşekkür etmek istiyorum.
sağ ol.
İnsanların bir ihtiyacıydı, bir isteğiydi, bir arzusuydu.
Sosyallik sonuçta insanın aradıkları şeyler. Bu soğuk havada bile gördüğün gibi enerji, heyecan e, hala bırakmıyorlar. <laughs> Gel dediğimiz e, takdirde yine gelmiyorlar.
Ama bana sıra gelmedi henüz. Senle biz kaymadık herhalde.
Ben bir kere en son kaydım, kapanışı yaptım ama inşallah dediğim gibi bu etkinliklerimiz devam edecek. Bundan sonra biliyorsun bir Edirne gezisi düşünüyoruz. İnşallah seni de aramızda göreceğiz. Biz insanları birleştirmeye, toplamaya çalışıyoruz. Sivas'ın zaten özünde böyle bir birleştiricilik vardır. Ee, sen de buna et, en çok örnek olan, benim örnek aldığım insanlardan bir tanesin. Biz de bu örnekleri çoğaltarak inşallah bizden sonra gelecek arkadaşlar da bunu mutlaka öğreteceğiz.
Sizlere örnek olabiliyorsak ne mutlu. Bizler de elimizden geldiği kadarıyla sizlere destek olmaya çalışacağız.
Allah razı olsun.
Sizleri tanıtmaya çalışacağız. Atalay'cığım sana tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Murat abi.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. İnşallah yeni yeni e, eğlence yerlerinde, yeni yeni topluluklarda hep beraber birlikte e, görev alacağız.
İnşallah sağ ol Atalay.